Scratch denilince tabii herkesin aklına tek bir şey geliyor genelde ama hani aslında Scratch'in bin bir çeşidi var diyeyim yani. Bin bir tane yok da hani e, scratch teknikleri var temel.
Ee, scratch teknikleri var abicim. Belli temel. Ee, ilk temel scratch'imiz baby scratch. İsminden anlaşıldığı gibi basit.
Basit.
Bunun çıkması da e, iki plak mix yaparken tıpı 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 olaydan piyasaya çıkıyor baby scratch olarak.
Hı hı.
Örnek vermek gerekirse baby scratch.
Baby Scratch fader'ı kul- kullanmadan yapılan.
Fader'ı da kullanabilirsin abicim. Sadece e, izleyenlerin daha çok kafa karıştırmadan anlayabilmeleri için öyle gösterdim.
Evet. Hı hı. Anlayabilmek için. Evet. Sonra
Sonra abicim e, chirp scratch'i. Chirp scratch de nedir? Aynı anda pla, plağı ileri iterken açık olan fader'ı da kapatıyoruz. Baby scratch, chirp, baby scratch, chirp. Beat'in üstünde göstermek gerekirse abicim. Chirp scratch.
evet.
Onun dışında abi temelleri sayıyorum. Ee, normalde on on bir tane scratch tekniği var ama öğrenmek isteyenlerin ilk başta baby scratch, chirp, step ve transformer scratch'i.
Hı hı.
Step'i göstermedik, ona geçiyorum abicim.
Tamam.
Step scratch'i de step scratch'i bu. Beat'in üstünde göstermek gerekirse. Steps de bu abi.
Step, step'teki fark ne?
Ee,
Daha ritim, ritim mi tutuluyor?
bam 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 ba bam bam ba bam efeği açılımını step diyoruz.
Ha, okey. Step.
Ee, plan e, efeğin en başından fader'ı açarak kapalı dur kapalıyken başlıyoruz abicim.
Şimdiki peki scratch ne?
Transformer.
Dördüncü. Okey.
Onu gösterelim abi. Gösterelim.
Bu, bunu daha çok seksenlerin sonunda house'çular da kullanıyordu değil mi? Böyle bir Evet.
Evet, bir abartıya kaçmadan özellikle old school D J'ler daha çok bilir. Eskiden fader'lar, hani scratch'e, e, scratch kolaylaştıran fader'lar daha sonradan daha gelişti. Hani yapamıyorlar mıydı? Yapıyorlardı ama daha zordu. Ondan önce, e, şu puandan line'e geçiş geçişle yapıyorlardı.
Geçişle yapıyor.
Örnek gösterirsek.
Evet. Aslında buradaki şey şudur. E, genelde S normal D J e, mikserlerinde tam merkezde durduğu zaman ikisini beraber duyuyoruz ve bu fader bu taraftayken bu taraftakini, bu taraftayken de şuradakini, yani sağ ve soldakini çal-, çalıyordu. Şimdi e, D J'lik kültürü geliştikten sonra bu fader'larda senin burada tabii kurcaladığın şeyler var.
Ayarlar var.
Evet, ayarlar var.
Kesme ayarları.
Bunun çok az yana itilmesiyle buradaki sesin tamamının çıkmasını sağlayan fader'lar oldu. Ve tabii bu D J'lerin işini kolaylaştırdı.
Kolaylaştırdı.
Scratch yapanlar için özellikle. Ve asıl şey de bunda. Yani kullan, yani her gördüğünüz mikser scratch'e uygun olmayabilir. Eskiden tabii ki ilk çıktığı zaman bu yetmişlerin sonunda genellikle bizim klasik dediğimiz şuraya kadar çıkanlarla yapılıyordu. Bu, e, ses bölümleriyle yapılan scratch'ler de var, vardı.
Evet abi.
Genelde o tarz bir tarihe de do-, böyle bir dokunmuş olduk. Peki başka ne gösterebilirsin izleyicilerimize?
Ee, Scratch'le ritim show da yapılabilir. Plaktan hemen bir drum seti bulup kick ve snare.
Okey. Hı hı.
Kick, snare. Ritim drum.
Aslında bu biraz şey gibi değil mi? Yani hip hop'un öteki kollarındaki gibi. Yani, e, rap müzikte, D J'likte, breakdance'da temel stiller var aslında. Yani temel hareketler var diyeyim. Ve bu hareketleri bilerek ve bunların üzerine kendi stilinizi ekleyerek kendinize ait bir stil yapıyorsunuz. Yani bu dansta da böyle, bizim yaptığımız grafitilerde de öyle.
Evet abi.
İşte semi, semi wild style, wild style, bubble style gibi stiller var. Ve bunları çok iyi bilip kendi yorumunuzu kattığınız zaman kendinize ait bir style'ınız oluyor aslında.
Dinleyelim ne diyor?